Değerli iş ortaklarımız, kıymetli dostlarımız, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. 2021 yılının ilk satış etkinliğini sizlerin destekleriyle çok şükür Allah'a gerçekleştirdik. Satış etkinliğimiz 4 gündü, 5 güne çektik. Taleplerin çok olduğundan dolayı sizlere hizmet için son günü de kullanmış olduk. 2021 yılına güzel başladık. Rabbim güzel bitmesini, bereketli bitmesini nasip eylesin. Sizlerden almış olduğumuz enerji ve güç ile fabrikaların desteklerini bölgemize çekiyoruz. Ticaretimizi daha güzel günlere taşımaya gayret ediyoruz. Bu satış etkinliğimizde bizlere destek veren ithalatçı ve imalatçı firmalara, bölge iş ortaklarımıza, fuar günü ve her zaman hizmet veren mesai arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. 2020 yılının ilk satış etkinliğinde Covid'den dolayı önümüzde bir karamsal bir hava vardı. Çok şükür Allah'a 2021 yılında kapalı hava güneşli bir havaya geçti. Satış etkinliğimizde sizler de gördünüz. Çok güzel bir hareket oldu. Bu sene inşallah Rabbimin izni sizlerin destekleriyle yıla güzel başladık. Güzel biteceğini de ekonominin daha güzel günlere gideceğini ifade etmek isterim. Birlikte güneşli günlere Rabbim hepimize nasip eylesin.